Destur şeyhim.
Hey gidi yalan dünya. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm canlar.
Ve aleykümselam ve berekatühü. Şeyhim, Rabbim sizi başımızdan eksik etmesin şeyhim. Hamdolsun yine sohbetiniz bize nasip oldu.
Rabbimizden gelene hamdımız sonsuzdur Osman Bey. Hele buyurasınız. Bismillahirrahmanirrahim.
Sizi bize bağışlayan Yüce Çalaba kurban olsun bu gönül.
Var olasın Kumral Aptal. İnşallah nefsimizi de onun yoluna koyup kurban ederiz de kurtulmuş olanlara ereriz.
İnşallah.
Nefsimizi Rabbimizin yolunda nasıl kurban ederiz şeyh?
Düşmanımızdan beri durarak akçam.
Bu topraklarda düşmanımız biter mi şeyhim?
Bir yiğit ola ki düşmanı bol olsun, kudretli olsun. Bir müminin en büyük düşmanı da şeytandır. Peki düşmanımızı ne kadar tanırız biliriz. Oysa o bizi çok iyi tanır. Alim isek ilmimizle böbürlendirir. Güzel isek güzelliğimiz kendisini göstermek için çırpınır. Zengin isek cimrileştirir. Bey isek zalimlaştırır.
Talebe isek tembelleştirir. Ya biz onu ne kadar tanırız? Onun hilelerinden nasıl uzak dururuz? Onun kudretini nasıl alaşağı ederiz? Şeytana diz çöktürüp onu kahrından perişan etmek için evvel doğru düzgün Müslüman olacağız. Şimdi siz dersiniz ki doğru düzgün Müslüman nasıl olacağız? Resulullah buyurur ki, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'den razı olan, onlarla yetinen kimse imanın tadını tatmıştır. İmanın lezzetini alıyor isek, işte o zaman şeytana diz çöktürmüş oluruz. İmanın lezzetini tadan kişi, İslam'ı her şeyden önce koyar. İslam artık onun için makamdan önce gelir. Eşten, evlattan, yardan önce gelir. Dünyanın hiçbir süsü, dünyanın hiçbir gailesi onu namazdan alıkoyamaz. Avarelik edip zekat vermemezlik edemez. Tahta oturdu deyiv, kibirlenip böbürlenemez. Adam gibi Müslüman olan alimler var ise o yurtta ilim aşka gelir. Adam gibi kadılar var ise o memlekette adalet de gelir. Adam gibi tüccar var ise o beldeye bereket gelir. Hepimiz birbirimizin aynasıyız. Ne demiş atalarımız? Üzüm üzüme baka baka kararır. Kelamullah da buyurur ki, Allah hiçbir kimsenin göğüs kafesinde iki kalp yaratmamıştır. Nasıl bedende iki kalp yok ise bir Müslümanda iki sevda taşımamalı.
Hem Müslümanım deyip hem zina etmemeli. Miri malı koruyup emanete sahip çıkmalı, namazını dosdoğru kılmalı, zekatını vermeli. İşitirim, namazını boşlayanlar varmış. Sabah namazını kılmadan dükkanını açanlar varmış. Gönlüme kor ataşlar düşer. Ben nasıl Müslümanım ki sözüm tesir etmez. Perişan oldum. Canlar, Rabbim buyurur ki, insanları Allah yoluna çağıran, salih ameller işleyen ve ben Müslümanlardanım diyen birinden daha güzel sözlü kim olabilir ki? Ben Müslümanım. Ben Müslümanım.
Ben Müslümanım.
Ben Müslümanım.
Ben Müslümanım.
O vakit Rabbim bize Müslüman olma şerefini, izzetini ve ihsanını kazandırmayı nasip etsin.
Amin. Amin şeyhim. Amin.
Amin.